Kazandıran Strateji'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde konuğumuz Doğanlar Mobilya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Doğan. Hoş geldiniz İsmail Bey yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi zor bir seneyi tamamlamaya hazırlanıyoruz artık iki bin yirmi dörde. Hani iki bin yirmi beşte faiz indirimleri, piyasa tekrar canlanır gibi beklentiler var. Soracağım ama önce isterseniz bir bu yılı bize bir özetleyin. İç talep çok daraldı mı? Size nasıl yansıdı?
Şimdi tabii e, diğer sektörlerde olduğu gibi mobilyada e, bu iki bin yirmi dörtteki işte faizlerin artışı, e, özellikle bizim mobilya tarafında kredi kartıyla taksitle alışveriş yapıldığı için taksit sayılarının azalması, taksitli e, faizlerin yüksek olması tabii ki içeride bir daralma söz konusu oluştu. Fakat bizim e, mobilya sektörünün, özellikle bizim kendi Doğanlar Mobilya grubunun bir avantajı çok marka çeşitlememiz olduğu için gerek iç pazardaki gerek dış pazardaki çalışmalarla ve içeride yapmış olduğumuz tüketiciye daha fazla nasıl ulaşılabiliriz çalışmalarıyla, işte kampanyalarla e, bunu biz e, Doğanlar Mobilya grubu olarak fırsata çevirdik. Bir de dediğim gibi en büyük şansımız mobilya sektöründe tabii ki her ne kadar da kriz de olsa evlilikler sürekliliği devam ediyor. Doğumlar aynı şekilde devam ediyor.
Doğru.
E, ayrılıklar bazen işte boşanmalar söz konusu oluyor. Yani bizim e, yeni açılan evler, yeni evlenmelerle yani mobilya krizden diğer sektörlere göre etkileniyor fakat e, çok fazla etkilenmiyor. Biz de bunu her zaman bu krizleri fırsata çeviren bir grup olduğumuz için yani biz yine bu yıl e, hedeflemiş olduğumuz gibi iki bin yirmi dört yılını e, hem adetsel büyümede e, hem ciro büyümesinde, e, zaten ilk e, borsaya açık bir şirket olduğumuz için ilk dokuz aylığımızda açıklamıştık üçüncü çeyreği. Orada da yine e, belirtmiş olduğumuz hedeflere ulaştığımız istenilen e, EBITDA'lar ve brüt karlılıklar oluştu.
Hı hı.
Ya bizim için
Yaklaşık ne kadarlık bir EBITDA ile kapatacaksınız yılı?
şimdi biz e, yaklaşık EBITDA'yı yüzde on iki ile yüzde on beş bantında biz zaten hedef olarak vermiştik.
Hı hı.
O anlamda EBITDA'mız devam ediyor. Ciro olarak da on buçuk on bir milyon bantında, milyar bantında vermiştik. O da şu anda hedeflerimize ulaştıracağız.
Hı hı.
Gerek brüt karlılıklarımız, e, yani hedeflemiş olduğumuz, borsadaki yatırımcıları taahhüt etmiş olduğumuz e, bütün değerleri yıl sonu itibariyle yapmış olduğumuz bu aksiyonlarla e, kapatmayı planlıyoruz. Ve de şu anda zaten son yirmi güne girdik. E, şu anda herhangi bir problem gözükmüyor. Bütün aksiyonlarımızı buna göre almış olduk.
Peki şimdi yüzde on iki on beş arası işte FAVÖK'le kapatacağız dediğiniz yılı. Burada elbette maliyetleri doğru yönetmek de bence önemliydi.
Kesinlikle.
Biraz bundan da bahseder misiniz?
Vallahi her şeyden önce tabii ki fabrikalarda yapmış olduğumuz teknolojik e, yatırımlar burada çok e, söz konusu. E, dijital yatırımların çok ciddi etkisi var. Biz markalarımıza gerçekten Ar-Ge'lerimizde e, çok ciddi e, yatırımlar yapıp burada yani iç verimliliklerimizi e, çok iyi e, sağlıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemesinden satın alma kalitesine kadar tabii ki bunların hepsi e, maliyatlarımıza ciddi bir şekilde yansıyor. E bir de bu yıl biz özellikle enerjide yapmış olduğumuz kendi enerji üretimimiz G E S yatırımlarıyla da tabii ki bu bizim maliyatlarımızda da aynı şekilde katkı sağladı. Tabii ki düzgün maliyatı ulaştırdığınız sürece tüketicinin, her tüketicinin kendi imkanlarıyla alabilmek için o taksit imkanlarını da sağladığınız zaman, ya piyasa şartlarına göre bütün organizasyon ve yapılması gereken aksiyonları alırsanız hem maliyatlar hem satışa da ciddi katkısı oluyor.
Peki, şimdi ben bu enerji tarafını biraz daha detaylandırmak istiyorum. Çünkü sektöre de aslında biraz örnek olsun.
Hı hı.
Ee, sizin özellikle bu teşvik belgesi başvurusu yapmıştınız. Zaten ona e, onaylar geldi. E, Düzce G E S yatırımı vardı, bir de Biga G E S yatırımı. E, bunlarla beraber hem siz kendi enerji tüketiminizi aslında düşürmüş demeyelim ama maliyetinizi azaltacaksınız. Hem de bunun ticaretini yapmanıza izin veriyorlar mı? Orada nasıl bir strateji yürüyeceksiniz?
Şimdi e, tabii tabii.
Satışta yapabiliyor musunuz yani ürettiğiniz enerjiyi?
Şimdi devlet iki türlü hak veriyor. Bir, birincisi diyor kendi tükettiğinizi e, üretebilirsiniz. Bir de kendi tükettiğinizin bir kat fazlası kadar da hı hı. yatırım yapıp aynı şartlarda devlet teşviğiyle bunu yapabilirsiniz. Aynı şekilde de satışını da yapabilirsiniz. Biz şimdi ilk planda bu yıl kendi tükettiğimiz enerjinin e, yatırımını yaptık, bitirdik hı hı. ve şu anda çalışıyor. E, bize de e, yaklaşık hani yıllık e, şu andaki tüketime baktığımız zaman yüz milyon liralık bir e, kar etkisi yaratmış olacak yıllık bazda baktım.
Yatırımın geri dönüşü ne kadar olacak yaklaşık?
Yaklaşık iki buçuk yılda yatırım kendisini tamamlıyor.
İki buçuk sene.
Çok büyük avantajlı. Çünkü zaten gerek teşvikler...
Yani bir iki sene daha kaldı gibi aslında kabaca.
Tabii tabii.
iki bin yirmi altıda aslında siz bunun geri dönüşünü almış olacaksınız.
Aynen, evet.
Çünkü ben böldüm. Bir de dediniz ki satabiliyoruz.
Tabii bir kat daha devlet bize bunu yapma imkanı veriyor. Yine bunu da iki buçuk yılda amorti ediyorsanız, bunlar çünkü iki buçuk yıllık yatırımlar gerçekten çok mucize bir yatırımlar.
Doğru.
Bunu da önümüzdeki yıllarda kullanıp Hem kendi ihtiyaçlarımızı karşılayıp maliyatlarımızı aşağı çekeceğiz, hem ayrıyeten de satış yaparak da ikinci bir karlılık elde edeceğiz inşallah önümüzdeki yıllarda.
Bu güzel haber çünkü aslında tabii ki e, mobilya segmentindesiniz ama biraz yenilenebilir enerjiye de yatırım yapmış oluyorsunuz ve tüm bunları bir paket haline değerlendirirsek aslında sürdürülebilirlik teması burada devreye giriyor. Çünkü Avrupa'ya, Amerika'ya sizin gibi ihracat yapan şirketlerde yeşil dönüşümle uyumlu olmanız, sürdürülebilirlikle ilgili projeler yapmanız ihracat pazarlarınızda da herhalde elinizi güçlendiriyor.
Şimdi şöyle, bizim bu G E S yatırımımızı yapmamızın en büyük amacı bizim sürdürülebilirlikle ilgili mobilya sektöründe ilk kez biz kendimiz Doğanlar Mobilya Grubu olarak bunu ofisini kurduk. İlk raporunu, ilk testlerini de biz yaptık. Dün itibariyle de bütün bunu raporlarımızı yayınladık. Yani Türkiye'de bu ilk oldu. Bu da inşallah bizim diğer sektör arkadaşlarımıza da örnek olur. Çünkü bizim aynı zamanda hem Amerika'da hem İngiltere'de şirketlerimiz var. Zaten Amerika ve İngiltere gibi gelişmiş yerlere artı Avrupa'ya da ihracat yapıyoruz. Zaten belli bir <coughs> süreden sonra sürdürülebilirlik, karbon ayak izini bilmeyen, geri dönüşümlere ciddi anlamda önem vermeyen şirketlerin buraları ihracat yapması zaten söz konusu olmayacak. Biz de bunu bildiğimiz için bunu e, sektörde ilk e, yapmış olmanın e, mutluluğunu yaşıyoruz doğrusu.
Peki şimdi e, tabii şöyle bir durum var. Hani Doğtaş, Kelebek siz ağırlıklı mobilya grubundasınız. Çok da detaya girmeyeceğim ama bir yandan tabii e, sizin Biotrend tarafında, yani Doğanlar Holding'in çatısı altında da bu konuda bir istek var değil mi?
Hı hı.
O da devam ediyor herhalde holding bünyesinde.
Tabii orada da tamamen enerji bizim bir katı atıktan dönüştürülen.
Hı hı.
Biz çünkü mobilyada katı atıklarımızı kendi enerji santrallerimize gönderip oradan da yine enerji üretilmesine dikkat ediyoruz. E, ikincisi zaten orada da yine e, biyo enerji dediğimiz işte çöpten enerji üretimi var. Zaten tamamen holdingin enerji tarafı da hep yenilebilir enerji tarafında. Oradan zaten bize de e, ışık yakmış oldu. O yüzden gerek holdingimiz gerek e, mobilya grubumuz Doğtaş Kelebek tarafında ya sürdürülebilirlik içerisinde bir aile olarak bütünleştirmiş olduk.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Yani hemen bugünden yarına değil ama belki bize biraz iki üç yıllık bir vizyon çizersiniz. Holdingin içerisinde gelir dağılımına bakıldığında sektörel olarak nasıl olacak önümüzdeki yıllarda? Yani ne kadar mobilyadan, ne kadar yenilenebilir enerjiden, ne kadar biyotrend atık yönetiminden böyle bir şey çizdiniz mi kendinize?
Valla şimdi bizim amiral gemimiz e, Doğuşu, holdingin doğuşu bizim mobilya grubu.
<laughs> Doğru.
Yani mobilya grubunun şu anda yüzde elli elli beş oranında cirodaki ve karlılıktaki payı.
Hı hı.
E, biyoenerji orada güçlü, inşaat var e, şu anda. E, işte parakende alışveriş merkezimiz var. İşte yeni Önümüzde yaptığımız yatırımlar var. Ya muhtemelen yani iş
Yani yüzde ellideki pay kalacak mı sizce mobilyada yoksa
te mobilyada bu kalır. Yani aile çünkü orada çok güçlü.
kalır?
Yani mobilya tarafından hepimiz geldiğimiz için.
Hı hı.
Ya mobilya çünkü her yıl döviz bazında yüzde yirmi şirketi büyüttüğümüz için diğer kanallardaki büyümeyle o kendi şeyini korur orada.
Dengeliyor. Peki biraz dış pazarları konuşalım. Değindiniz aslında ama İngiltere, Amerika pazarı elbette kur bu sene sıkıntıydı. Yani en katma değerli ürün yapan şirketlerde bile işte tabii hani Aselsan burada tabii kilogram başına ihracat çok yüksek. Hani çip üreticilerini falan söylemiyorum ama e, sizin gibi işte markalı üreticilerde bile e, maliyetler tarafında asgari ücret artışı, T L maliyetler çok arttı ama kur o kadar artmadı.
Hı hı.
E, bunu nasıl yönettiniz? iki bin yirmi beş yılında da çünkü dövizin bu kadar değil ama yine yatay kalması bekleniyor. Yani reel olarak belki Türk lirası değerli olmayacak ama enflasyonla başa baş bir yıl olması gibi beklenti var. Bu bilançoyu nasıl etkiliyor?
Şimdi gerçekten e, fiyat artışları, döviz artışı aynı paralelde olmadığı için e, gerçekten sıkıntı. Ama bizim bir avantajımız var. Biz Afrika'da, hı hı. bizim Doğanlar Mobilya Grubu'nun Big Home diye bir markası var. Orada da fabrika gittik, kurduk. Bugün e, fiyat olarak e, pazar boş olduğu için ve de biz şu anda Afrika'nın en büyük mobilya şirketi olduğumuz için biz Afrika'daki yaptığımız o katma değerli ve pazarı belirlediğimiz için orada bizim fiyat problemimiz yok.
Pazarı belirliyorsunuz biraz.
Amerika'da da gittik yine kendi şirketimizi kurduğumuz için orada rekabet gücümüzü daha iyi e, yansıtabiliyoruz. Dezavantaj Avrupa. Çünkü Avrupa'ya herkes gidiyor. E, bir de e, tabii ki şimdi önümüzde inşallah bu Suriye'deki e, oluşumla beraber, çünkü bizim daha önce e, Doğtaş olarak orada on beş tane mağazamız vardı savaş öncesi.
Ha, doğru, doğru.
E, biz şimdi inşallah, valla şu anda o eski bayilerimizin hepsi sanki savaşın biteceğini duymuş gibi üç dört gün öncedir de görüşüyoruz.
Şimdi tekrar yeniden açar mı, açılır mı?
Dedim ya siz nereden biliyorsunuz bunu?
Hı hı.
Zaten belli oldu, belli oldu dediler.
Onlar biliyordur tabii.
E, şu anda mesela çok hızlı bir şekilde biz ve diğer e, sektör arkadaşlarımız için de orada bir fırsat e, gelecek. E, tabii ki e, bu konjonktür Türkiye'de böyle maalesef.
Siz eğer işler düzelirse iki bin yirmi beşte Suriye'deki bayileri tekrar açar mısınız?
Kesinlikle. Kesinlikle yani bizim için o çok büyük bir e, fırsat.
Peki ne kadarlık bir yatırım planlıyorsunuz iki bin yirmi beş için? Sadece mobilya özelinde soruyorum.
Valla bizim genel standart olarak e, her yıl Ciro'nun bugüne kadar yüzde beşini yatırıma harcadık. Fakat biz şu anda özellikle son üç yıldır çok ciddi yatırımlar yaptık.
Biraz daha fazla oldu galiba. yüzde beşinden fazla oldu değil mi?
Evet, fazla oldu. O yüzden biz şu anda iki bin yirmi beş yılında biraz mevcut yatırımlar, yatırımları bunu e, ciro ve karlılığa dönüştürme hedefimiz var.
Hmm. Artık onun meyvelerini toplayacaksınız.
Yani iki bin yirmi beş yılında olabildiğince minimum karlılık şey, yatırımla daha fazla ciro ve e, kar elde edip daha güçlü iki bin yirmi altı yılına girip tabii ki yatırım yapmak Her zaman mümkün.
Maksimum karlılık.
Çünkü dediğim gibi yani şirketimiz döviz bazında yüzde yirmi her yıl büyütme gibi hedefimiz var. Şu andaki yatırımlarımız o büyümeye elverişli.
Peki önümüzdeki sene için bir kafanıza dağılım öngördünüz mü? İç pazar, dış pazar, toplam e, satışlarda ya da ciroda, ikisini de sorayım.
Valla şimdi döviz böyle giderse e, biz bunu seksen beşe on beş olarak düşünüyoruz. Eğer dövizde hareketlenme olursa seksen yirmi olabilir ama ideal bu iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide ekonomiler, dünya konjonktüründeki gelişmeler oturursa aslında hedef her zaman için altmış beşe otuz beş, yetmişe otuz. Yani otuzun altına düşmemek lazım.
Ama kur böyle olduğu için onu biraz siz on beşlere çektiniz.
E, tabii, tabii, tabii. Yani yirmi olur.
Seneye de en fazla herhalde yirmiye çıkacak anladığım.
Böyle e, düzeldikçe de beş puan, beş puan yıllık arttırarak devam etmeyi planlıyoruz.
Şimdi son beş dakikanın içerisindeyiz. Ben izninizle biraz özellikle hisse tarafında sormak istiyorum. Tabii borsa tarafında tüm şirketlerde maalesef bu yılın özellikle ikinci yarısında bir düşüş oldu.
Tabii, tabii. Hı hı.
Şimdi bir toparlanma çabası var. Nasıl yatırımcıyla ilişkiniz, işte yabancı yatırımcılar, yerli kurumsal yatırımcılar, hissenin mesela çarpanlarına baktığınızda nasıl görüyorsunuz benzerlerine göre?
Vallahi bir kere şu anda gerçekten e, yani hisselerimiz bizim, ben üç yıl içerisinde yapmış olduğum sadece yatırımlara bakıyorum, büyümeye bakıyorum, karlılık ve EBITDA'ya bakıyorum. O çarpanla göre benim şu anda hissem en az iki buçuk üç kat artmış olması lazım. Ama e, tabii ki burada e, yatırımcılar da bunu görüyorlar. E, biz ümidimizi hiçbir zaman için kaybetmedik. Zaten karlı bir şirket olmasaydık biz bugüne kadar ilk kez temettü dağıttık mesela bütün yatırımcılarımıza. Bu temettüden dolayı bir e, güven oluştu. Her yılda dağıtmayı taahhüt ettik. Demek ki artık tabii tabii her yıl, çünkü temettü dağıtan e, şirketler yatırımcısını da e, bir yandan e, beslemiş oluyor ve de para kazanan bir e, şirket temettü dağıtabilir.
Seneye devam edecek değil mi temettü politikanız?
Ya büyümemiz, EBITDA'mız, karlılıkımız, her şeyimiz çok güzel. Ee, inşallah daha da güzel olacak diye bekliyoruz. Yani bir ara geldiğimiz noktaya baktığımız zaman tabii herhalde bu piyasadaki daralmalar, kredi kartları vesaire mobilya sektörünün yatırımcının kafasında farklı yorumları olabilir ama bizle ilgili şu anda her şey yolunda devam ediyor yani.
O kadar agresif daralmayı hissetmediniz.
Evet.
Ee, bir tabii diğer taraftan da işte konuşulan, merak edilen şey herhalde bundan sonra asgari ücret ve maliyetler. Hep ince ayar diyoruz ya, ne olacak, nasıl olmalı? Bir yandan tabii ki düşük gelirli çok ezildi. Bir yandan e, sizin gibi çalışanların üzerinde çok ekstra maliyet yaratabilir e, bu. Bir de tabii bazı sektör temsilcileri de diyor ki mesela vergi dilimleri, teşvikler, onlar düzelmeli. Biraz sizden dinleyelim.
Valla şimdi <clears throat> biz Şirketler olarak yüzde otuz sekiz ile kırk bantında daha fazla ödeme yapıyoruz. Fakat işçinin eline geçen bu vergiden arındırılmış rakamlar. Şimdi bir kere bu oran çok yüksek, bunun düzeltilmesi lazım. Yani burada işverenle devletimiz bunu paylaşması lazım ki tüketici dediğimiz bizim, çünkü her işçi bizim için aynı zamanda tüketici.
Vatandaşın.
O yüzden ellerine e, o geçimlerini sağlayabilecek bir paranın geçmesini biz şahsen istiyoruz. Çünkü
Nedir sizce o ideal oran? Sizin beklentiniz ne? Ne kadar artış olur asgari ücrette?
valla şimdi enteresan enteresan rakamlar dönüyor. Yani enflasyona baktığınız zaman yüzde otuz beş, kırk, kırk beşlik bir enflasyon söz konusu. Beklentiye baktığınız zaman yüzde yetmiş diyen var, yüzde yüz diyen var. Ya bizim şu anda kafamız ciddi bir şekilde karışık.
Doğru.
Zaten devlet de bunu açıklamadan bütçemizi dahi yapamıyoruz. Yani çünkü biz yani yoğun bir e, mobilya dediğiniz zaman işçi yoğun bir e, el emeğiyle olan bir sektör.
Kesinlikle.
İşçi sayımız yüksek. Bir de sendikayız biz. Yani ayrıca de sendika giderlerimiz de oluşuyor. Yani rekabet edebilecek e, güce e, ulaşmak için yani e, ne yapılması gerekiyorsa doğrusu yapılmalı. Yani kalkıp bunu e, yani şöyle olsun diyemeyiz. Yani belli bir refaha getirecek, e, insanların moral ve motivasyonunu ilerletecek seviyede olmasını her zaman isteriz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, şimdiden iyi bir iki bin yirmi beş yılı e, diliyoruz. Hem aileye hem de size çok sağ olun.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Doğanlar Mobilya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Doğan'ı ağırladık. Kazandıran stratejiyi burada noktalıyoruz. Birazdan dijital ve ötesiyle karşınızdayız.